Hani derler ya, bazı kahramanlar doğar, bazıları yaratılır. İşte Napolyon Bonapart bu ikisine de pek uymuyor. O, kendi kahramanlık destanını bizzat kendisi yazan biri. Ama durun, bu anlatıda savaşları, kazanılan toprakları falan bir kenara bırakalım. Bizi ilgilendiren çok daha güçlü bir şey var. Algı. Yani Napolyon'un sadece orduları değil, milyonlarca insanın zihnini nasıl fethettiğinin, onları nasıl yönettiğinin hikayesi bu. Şimdi size bir sayı göstereceğim. Bu, tarihin en büyük komutanlarından biri kabul edilen Napolyon'un gerçek boyu. Evet, yanlış duymadınız. bir metre altmış sekiz santimetre. Şaşırtıcı değil mi? Ama o tüm dünyaya dev gibi bir imaj satmayı başardı. Fiziksel olarak o kadar da uzun olmayan bir adam tarihe kendini nasıl bir dev olarak yazdırabildi? İşte bu inanılmaz fark bugünkü konumuzun tam da kalbinde yatıyor. Aslında bu belki de tarihin en başarılı halkla ilişkiler kampanyasının hikayesi. Peki bu devasa imajı nasıl inşa etti? Her şey tarihin en karmaşık, en kaotik anlarından birinde tam doğru zamanda doğru yerde olmakla başladı. Gelin sahneye nasıl çıktığına bir bakalım. Düşünün, bin yedi yüz doksanlar Fransa'sı, devrim olmuş, her yer darmadağın. Ülke tam bir kaos içinde, monarşi devrilmiş ve halk çaresizce bir kurtarıcı, bir lider arıyor. Yani anlayacağınız yeni birinin sahneye çıkıp spot ışıklarını üzerine çekmesi için mükemmel bir ortam, mükemmel bir boşluk vardı. İşte Napolyon da tam olarak bu boşluğu doldurmak için sahneye çıktı. Ama onun asıl dehası kılıcında ya da toplarında değildi. Onun dehası asıl savaşın meydanlarda değil, insanların zihninde kazanıldığını fark etmesiydi. Yani bugünkü tabirle söylersek o bir halkla ilişkiler, bir P R dehasıydı. Ve yükselişi gerçekten baş döndürücü bir hızdaydı. Bakın, sadece birkaç yıl içinde Toulon'daki ilk zaferinden Mısır'a kadar uzanan bir dizi başarıya imza attı. Ama işte kilit nokta şu. Onun için asıl oyun savaş kazanıldıktan sonra başlıyordu. Çünkü o, savaş meydanını sadece bir savaş alanı olarak değil, kendi hikayesini anlatacağı dev bir sahne olarak görüyordu. İşte bu, oyunun kurallarını tamamen değiştiren hamlesiydi. Düşünün, Napolyon belki de tarihte savaşa kendi halkla ilişkiler ekibiyle giden ilk generaldi. Yanında ressamlar, yazarlar, gazeteciler vardı. Hatta kendi zafer bültenlerini bile kendisi hazırlatıyordu. Yani her zaferin hikayesinin nasıl anlatılacağını en ince detayına kadar o planlıyordu. Mesela Mısır seferindeki o meşhur sözünü hatırlayın. Askerler, şu piramitlerin tepesinden kırk asır sizi izliyor. Şimdi bir düşünün, bu bir askeri komut mu? Hayır. Bu resmen bir reklam sloganı. Tarihi, anı ve kahramanlığı tek bir cümlede birleştiren inanılmaz parlak bir pazarlama hamlesi.
Peki, bu algı dehasının arkasındaki gizli formül neydi? Gelin şimdi hikayeyi biraz durduralım ve analize geçelim. Napolyon'un bu kişisel marka oyun kitabını hep birlikte adım adım inceleyelim. İşte karşınızda Napolyon'un algı yönetiminin dört temel kuralı. Kendi anlatını yarat, kendi sembollerini yarat, başarısızlıklarını kendi lehine çevir ve imajını ne olursa olsun koru. Bu basit ama inanılmaz güçlü stratejileri anladığınızda iki yüz yıl sonra bile adının neden hala bu kadar büyük bir etki yarattığını çok daha iyi anlayacaksınız. Birinci kural, kendi anlatını yarat. Bakın bu çok zekice. Napolyon başkalarının onun hakkında bir şeyler yazmasını beklemedi. Ne yaptı? Gitti kendi gazetesini kurdu. Mesajı doğrudan, aracısız bir şekilde kontrol etmek istedi. Bu size de tanıdık gelmiyor mu? Tıpkı bugün büyük markaların medyayı beklemek yerine kendi bloglarını, kendi sosyal medya hesaplarını kullanması gibi. Gelelim ikinci kurala. Kendi sembollerini yarat. Napolyon, kişisel görünümünü resmen bir logoya dönüştürdü. Mesela elini yeleğinin içine soktuğu o meşhur poz. Bu poz, ben bilge ve düşünceli bir liderim mesajı veriyordu. O ikonik iki köşeli şapkası, o asker kaputu, bunların hiçbiri tesadüf değil. Hepsi bilinçli olarak tasarlanmış bir marka kimliğinin parçaları. Hatta o şapkayı bugün sadece bir silüet olarak görsek bile kime ait olduğunu anında anlarız. İşte sembolün gücü bu. Üçüncü kural belki de en cüretkarı, başarısızlıklarını çevir. Buna en iyi örnek bin sekiz yüz on ikideki o korkunç Rusya seferi. Gerçekte bu sefer tam bir felaketti, yüz binlerce askeri donarak öldü. Ama Napolyon bunu nasıl sundu? Ben geri çekilmedim, sadece doğru zamanı bekliyordum dedi. Yani korkunç bir yenilgiyi sanki stratejik bir duraklamaymış gibi yeniden çerçeveledi. Bu tarihteki en klasik ve en başarılı spin doctor, yani algı yönetimi hamlelerinden biridir. Ve son dördüncü kural, imajını asla ama asla kaybetme. Düşünün, her şeyini kaybetmiş, bir adaya sürgün edilmiş ama o sürgündeyken bile imparatorluk üniformasını giymeye devam ediyor. Neden? Çünkü biliyordu ki imajını kaybettiği an her şeyini kaybederdi. Hatta ölüm döşeğindeyken bile son isteği neydi biliyor musunuz? Bir ressamın gelip onu kahramanca resmetmesi. İmaj onun için son nefesine kadar her şeyden önemliydi. Peki tamam. Tüm bu çabaların sonunda ortaya çıkan bu ölümsüz markanın bugünkü mirası ne? Bize ne kaldı? İnanılmaz ama markası o kadar başarılı oldu ki bugün gündelik dilimizin bir parçası haline geldi. Hepimiz duymuşuzdur. Napolyon kompleksi. Kısa boylu insanların yaşadığı aşağılık kompleksine verilen bu isim aslında onun markasının ne kadar ölümsüz olduğunun en net kanıtı. Ve tüm bunlar bizi son ve can alıcı bir soruya getiriyor. Evet, doğru, Napolyon İmparatorluğunu kaybetti, savaşları kaybetti, topraklarını kaybetti. Ama eğer onun asıl savaşının algı üzerine olduğunu kabul edersek, sizce o gerçekten kaybetti mi?
Çünkü işin sonunda olay şuna geliyor. Eğer hikayeyi sen kontrol ediyorsan aslında hiç kaybetmezsin. İşte bu anlatıdan çıkaracağımız en önemli ders belki de bu. Napolyon, gerçek gücün eninde sonunda hikayeyi anlatma ve algıyı kontrol etme yeteneğinde yattığını herkesten önce anlamıştı. Ve işte bu yüzden bir altmış sekizlik boyuna rağmen tarihte hala dev gibi bir yer kaplamaya devam ediyor.